Herkese selamlar. Ben Salih Usta.
Her şeyim sizin gözünüzün ışığı sönmesin.
Bugün sizlere türksat uydu güncellemesini göstermek istiyorum. YouTube kanalıma abone olun, videomu beğenin.
Ne yaptıysam ben
Böyle videoların devamı gelmesi için kanalımda takip kalın.
sizin için yaptım.
İlk
Dayı insan böyle de böyle de acı çekey.
öncelikle uydu yayınına giriyoruz. Uydu yayınında otomatik tarama diyoruz.
Sen bu aşkı hiç yaşamamış olmayı mı istersin?
Otomatik kanal arama başlat diyoruz. Anten tipi uydu, kanal tipi. Buradan çıkıyoruz.
Bak sen mutlu olamamışsın.
Tekrar
Ama biz olacağız.
aşağı geliyoruz. Kanal ayarları.
Sefer abim de mutlu olacak.
Menü kanal arama. Türksat'ı seçiyoruz. Burada transportumuzu seçiyoruz. Samsung TV uydu, türksat uydu güncelleme. Yeni yazılım yükleme diyoruz. 12380 bulmaya çalışıyoruz. Eğer yoksa aşağı iniyoruz. Boş frekans bizi karşılamış olacak. Aşağı indik. Hızlı bir şekilde boş yer bulduğumuz zaman orada frekans eklemesine geçiyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi gördük. En aşağılarda yeni ekle diyoruz. Burada frekansımızı yazıyoruz. 12380 ok diyoruz. 27500 tekrar ok diyoruz. Burada yatay dikey seçeneği vertikal diyoruz. Kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra arama modu yalnızca ücretsiz kanallar diyoruz. Şebeke ekleştir diyoruz. Bakın burada sinyal kalite %2 fark etmiyor. Yani demek oluyor ki güncelleme yapabiliriz. Zaten gördüğünüz gibi AA'da türksat yazdığı için kolaylıkla güncelleme yapabiliyoruz. Kanal aramasını başlatıyoruz. Ve türksat uydu güncelleme yeni yazılım yükleme kolaylıkla cihazımıza yüklemiş oluyor bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi 9 tane kanal, 19. Bu şekilde tek tek frekanslarla uğraşmadan TürkSat'ın bütün yayınlarını cihazımıza güncellemiş oluyoruz. TürkSat'ın güncel frekansı 12300, 27500 ve dikey olmak üzere güncelleme frekansına girdikten sonra kanallar cihazlarımıza yüklenmiş olur. Böyle videoların devamı gelmesi için YouTube kanalımda takipte bulun, kanalıma abone olun, videomu beğenin, bana destek olun. Ben de sizlere böyle güncel videolarla beraber olmaya devam edeyim. Evet, sabırla bekliyoruz. 208 tane, 221. Gördüğünüz gibi kanallar güncellemeye başladı.
Şimdi güncelleme bittikten sonra cihaz otomatiken kendisi kaydedecektir. Yani güncelleme bu kadar kolay. Evet, 361 tane. 380, 396. Yani bu 300, 400, 500'ler kafanızı karıştırmasın, zaten önemli olan izlediklerimiz. Tamam diyoruz. İşlem başarılı.
Bunun şakası olur.